Arkadaşlar hoş geldiniz. Tabii ki Mersin'deyiz. Tabii ki Ali Can'layız. Ve söz konusu bir Kia ise veya Isuzu ise Mersin'de biliyorsunuz inceliyoruz. Benim arabam gelmiş, hiç söylemiyorsun Ali Can.
Evet tabii abi.
Hiç söylemiyorsun.
En sevdiğin araba.
Gerçekten öyle arkadaşlar. Geçen sene on bin kilometre kadar e, bir Sorento deneyimim oldu. Benim arabanın videosu yok ama hatta size bulursak şurada bir yere bir fotoğraf koyuyorum. Arabanın fotoğrafı var, onu koyarız. E, siyahtı benimki bir önceki ama bu makyajlı tabii ki çok daha güzel. Artık daha Amerikan jiplerine benziyor. İyice öyle bir stil oldu değil mi Kia'da?
İşte ona geçiş yapıyor. İv- İvlerle beraber geçiş yapmaya başladı.
Aynen öyle. Aslında E V böyle ne, kırlangıç gibi kuyruklu ön farlar olmaya başladı.
Evet.
Hemen burayı yakından göster. Bir dakika, farı göstermeden önce bir saniye. Abone olmayanlar var, onları duydum. Bak bu bir dakikayı şu anda kaçak izleyenleri hemen hissederim. Onlar abone olsunlar lütfen. Beni yalnız bırakmayacaklarını biliyorum. Şimdi burada tabii çok önemli bir far tasarımı var. Komple yüzü değişti Sorento'nun. Panjuru bir tık büyüdü. Farlar kenara geldi. Burada çok parçalı ledler var. Biraz yaklaş abi. Bunlar aynı zamanda adaptif. Hem viraj aydınlatması olarak da dönüyor hem de uzun kısa sensörü de var.
Evet.
Yani artık sürüşe duyarlı bir far sistemi, led sistemi var.
Ayarlanabiliyor.
Alt tampondaki çehresi biraz daha büyüdü arabanın. Bu böyle ifadeyi çok güçlendirdi. Dediğim gibi tam Amerikan jiplerine döndü. Ama ben Sorento'nun heybetini, boyutlarını her zaman sevdim. Benim yedi kişilikle çok alıp veremediğim yoktur aslında. Ama çok sevdalısı var.
Evet.
Yani tercihen nasıl gidiyor mesela Sorento'nun?
Yedi koltuklu gidiyor.
Hep yedi değil mi?
Evet.
Hatta ben de çünkü benim bir arkadaşım almıştı, o da yedi yedi diye bekledik arabayı.
Bunda beş veya yedi koltuk olarak var ama daha çok evet, evet, aynen yedi.
Beyaz almıştık ama e,
Evet. yedi koltuk daha çok tercih ediliyor. Çünkü o işte o büyüklüğünü yedi koltuk olunca daha çok böyle hissiyat geliyor herhalde insanlara. Hani ben yedi koltuklu arabaya biniyorum.
şimdi evet, niyeyse öyle bir şey var. Ben bu arada yedi kişi aynı anda bineni hiç görmedim. Ben bir kere açmıştım bendeyken araba, hani bir kere kullandım üçüncü sıra koltuğu. Evet, işe yani o gün lazım olduğunda o gün güzel bir şey ama tabii bununla ilgili başka tasarrufları olanlar olabilir.
Evet.
Bir de bu benim biliyorsunuz Ümit Erdem'in yeşili diye bir şey var. Bu ton o ton değil ama yine de evet, Sorento'ya gene bir torpil geçeceğim çünkü fena durmamış.
Yaklaştım ona. <laughs>
Ben bu bu hakiyi çok sevmem aslında ama bence kasasına gitmiş arabanın. Bence tasarımıyla ilgili biraz.
O Amerikan.
Göstermiş yani. İçinde de ufak tefek değişiklikler var. Onları anlatacağım ama bir arkaya gidelim. Şu üçüncü sıra koltuğu göstereyim size. Abi uzun araba ya. Çok şey, boyutları güzel. Bu böyle biraz insanlara şey geliyor. Hani nasıl diyeyim? Sonuçta bu bir jip ama hani alçak geliyor insanlara çoğu zaman. Bunun lafı yapılıyordu bende de varken mesela.
İşte bu tam arası. Yani, he.
Evet evet. Bu yani bravo.
Yani Amerikanla Türk, Türk, Türk.
Tam melez melez bir tasarım.
Evet.
Melez tasarım.
Bagaja olmazsa olmaz. Bu, bu arada şunu göstereyim. Benim anahtarda o yoktu. Buna bir de ışık gelmiş. Bu tarafta bak bak. Böyle bir de havalı bir işler olmuş. İleri geri de yapıyor. Ben yapamıyorum. Kendi arabamda da yapamıyordum. Ama mesela anahtarı uzatıyorum. Alican yapabiliyor. Ben yapamıyorum. Dur şöyle. O kadar büyük ki bagajı. Çıkar çıkar bitmez yani. Şimdi bak şurada. Dur pandizotu almadık ya. Bunun adını kim koymuş mesela? Neden pandizot bunun adı acaba? Daha güzel bir kelime bulamamışlar mı? Niye pandizot bu? Bu niye pandizot? Ne kötü bir kelime ya. Anahtarı cebime alayım da arabayı kaçırayım. Ne oldu? Ne oldu? Dur. Ya tabii ki üçüncü sırayı açtığınız zaman şimdi bagaj hacmi bu kadar kalıyor. Bu yüz doksan yedi litreydi değil mi? Evet. Bu şeyde üçüncü sırayı açınca. Ama tabii ki dediğim gibi ihtiyaca yönelik bir şey. İstiyorsanız bunu tek parça olarak da kullanabilirsiniz. Şurada düğmeleri var. Gel kanka. Ha pardon. Öbürü bak gördün mü? Ha çekip yapıyorsun ya.
Çekip bunlar.
Şimdi bak bu hepsini hepsini yatırdığın zaman bak burası çok dünyanın en anlamsız bagajı oluyor. iki bin litreye falan çıkıyor değil mi?
Evet.
Bir dakika, yedi koltuklu da bin dokuz yüz doksan altı gibi bir şey oluyor.
bin dokuz yüz doksan altı. Evet, evet.
Öbüründe de iki bin küsür gibi bir şey oluyor.
Evet.
beş koltuklu da böyle küçük farklar var ama mekanizma, mekanizma farkları. Ama mesela şöyle bak yüz kırka iki yüz bir tane çift kişilik yatak, tamam mı? Yalandan yani tek başına çıktın ya da bir arkadaşınla bir şey oldu. Esti bir, bir gün bir gün kalınır.
Kalanlar.
İkinci gün zorlar. Hani gerek yok. <laughs> Hani Sorento'yu amacına uygun kullanmamız lazım ama sıkıştık bir yerde mola verdik falan. Mesela çok enteresan oğlum.
Karavandan hallice.
Hakikaten ha çok garip bir hacmi var. Bir de şeyi çok seviyordum. Bak burada mesela hem Type-C var üçüncü sıra için hem de ar- arkada klima kontrolü var. Bu çok önemli bir şey abi. Zaten olması lazım. Niye? Kalabalık olduğun zaman arabanın içi havasızlaşıyor arkadaşlar. Orada bir doğru dürüst oksijen almamız lazım hepimizin kalabalıkta. O yüzden onu düşünmüşler sağ olsunlar. Tamam ben dağıttığım şeyi toplarım. Önemli değil arkadaşlar. <laughs> Tabii tabii. Bagaj havuzu da sevdiğim bir şeydir. İçine geçelim. Bagajda çok oyalandık. İçini, arka, arka koltuğa geçelim önce. İçini sonra anlatırız. Bu koltuklar yattığı için şurada şöyle bir ayar var. Bunu çok seviyorum bak. Hani bunun arka koltuklar genelde sırt problemi yaşatır ya.
Evet, bu ama ayarlı.
Konfor. Ha, o, o ayarlı olması çok güzel. Çünkü arka koltukta illa bir açı istiyor insan. Hele bizim gibi tipler, <laughs> böyle Shrek'ten hallice biriyseniz, benim gibi leylek gibi bir seksen sekiz boyunuz varsa o şeyi istiyorsunuz, o açıyı. O yüzden onun ayarlı olması çok hoşuma gidiyor. Tabii ki artık bu premium bir otomobil. Yani buna kimse başka bir şey demesin artık. Yazık yani. Burada da nappa derisi bilmem nesi var. Tabii ki ses sistemi önemli bir detay bizim için. Bir de V I P şeylerimiz var. Ne deniyordu buna? Makam perdesi falan diyen var.
Kan perdesi.
Ha, öyle şeyler var. Makam perdesi. Bu kaçla geldi? Tabii on dokuzla geliyor. Jantı değişmiş bir öncekine göre. Ben onu da çok seviyordum. Bu da güzel bir jant. Kötü değil. Bence ikisi de güzel. Ben öbür janta da hastaydım çünkü. Bir de benim be, bendekinin koltukları ne? Kapitone mi deniyor ona? Yok, ne deniyordu? Ka- çapraz baklava evet. gibi. Kapitoneydi. Ben isimleri, terimleri bilmiyorum. Pandizot gibi takığım o kelimeye mesela. Kapitoneye de takığım mesela. <laughs> Öyleydi. Ee, içindeki parlak detaylar böyle hani o piyano bilekler ilk başta çok bağırıyor gibi geliyor ama kullandığınız zaman alışıyorsunuz. Ben kullandım, oradan biliyorum.
Hani ilk başta bana da çok çarpmıştı böyle, ya bu kadar fazla mı acaba diyorsun, artık bir süre sonra görmemeye başlıyorsun ama bunun burası daha güzel. Yeni makyajlının şu dokusu, torpido geçiş, hani çok bu, bu çok daha...
Biraz da işte premium'a başlangıç.
Abi gel, geldi. Premium'a yaklaştı falan değil. Bu bir premium abi. Kimse bu aksini söyleyemez. Bu arabaya ne diyeceksin ki? Diyecek bir şey yok abi. Şimdi senin en kafada giden araban E V dokuzla bu sonuçta.
Bu. Evet.
Hani içten yanmalı istiyorsa, hibrit istiyorsa bu. Bir de beni takip edenler, özellikle videolarımızda ya da normal hayatta takip edenler şeyi bilirler. Ben böyle çok, Alican ben çok hibrit, sen de biliyorsun, hibritle çok barışık bir adam değilim. Hatta ilk araba meselesi zamanında hatırlıyorsun. Yani hibritle benim böyle aşırı bir aram yoktur, tamam mı? Ya severim okey ama yani. Ama bunda işte bu benim belki de bugüne kadar kullandığım en iyi hibrit makinedir abi.
Çünkü sayılı turbolu arabalardan bir tanesi.
Evet abi, evet abi. Çünkü bir beş turbo iki yüz otuz beygir.
Bu da bir altı iki yüz on beş beygir.
Şimdi bunda makine değişti.
Evet. bir altı bir altıydı iki yüz otuzdu.
Pardon, o da bir altıydı.
Bu iki yüz on beş oldu şimdi.
Ha, iki yüz otuzdu. Aa, niye kıstılar arabayı? Açalım onu biraz ya. <laughs> Yani bendeki iki yüz otuzdu. E abi turbolu olması bak müthiş bir şey. O zaman zaten hibrit falan deme buna. Başka bir makine oluyor.
Ya işte evet.
Hissi çok güzel.
Hissi farklı oluyor. Hani elektrikliden hibrit böyle birleşim, böyle o sessiz bir arabaya dönüşüyor.
Abi evet. Çünkü arkadaşlar benim temel sıkıntım hibrit, yani markalarla ya da hibrit teknolojisiyle ilgili. Abi koyuyorlar içine o atmosferik makineyi.
Uuu diye.
Abi uzun yolda bir uğultu, tamam çok güzel teknolojiler, az yakıyoruz bilmem ama yani <laughs> diye bir, bir şey yaşanıyor ya.
<laughs>
Bunda o yok abi. En bence en kafadaki özelliği mutlu eden tarafı bu yani. O yüzden Sorento çok belli oldu değil mi? Sorento ile ayrı bir bağ kurduğum biraz <laughs> biraz Alican'ı konuşturmadım hiç. Ayıp oldu adama. Hiçbir şey söylemedi. Ta Alican konuşmayı çok sevmez arkadaşlar, biliyorsunuz videolardan da, ama ben böyle bir şey oldum. Hani Sorento, Sorento olunca biraz böyle kaynadım.
Kanım bir, kanım bir daha kaldı. Kanın kay.
Yani seviyorum. Çıkalım. Yenisini hiç kullanmadım.
Çıkalım abi.
Bunu kullanmak istiyorum şu an. Hem biraz anılarım şey olsun, hem biraz havalı bir yolculuk. Ha? Plakasını takalım Mehmet. Plaka böyle mi gidelim? Dursun mu? Tamam Mehmet. Ver hadi otuz üç plaka. Alican'ın plakası. Ne diyorsun?
Ağzı.
E, kendi bizim yolumuza gitmeyelim mi ya şurada?
Evet, hadi abi.
Ha? Bir kullanmayayım mı ya?
Hadi gidelim.
Kaç kilometrede bir şey olmaz ya.
Kullanmayalım abi.
Bir şey olmaz hadi ya. Hadi bir kullanalım. Alışkanlık oldu bende bu showroom'dan araba çıkarma. Seviyorum bu işi. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ha? Bak bunun en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi ne biliyor musun? Tek tuşla kapatıyorsun ya şu güvenlik sistemlerini.
Şerit takip. Şerit takip.
Evet, hoşuma gidiyor. Onun kapanması lazım. Başardım mı bilmiyorum.
Aşağıda abi.
Bir sene olmuş be Alican. Arayı açmışız biraz şeyde. Sorento ile aram açılmış biraz.
Hasret giderelim.
Ha ha aynen, iyi oldu, bahane oldu bana da. Arkadaşlar tamamen tekrar Sorento kullanmak için <laughs> video çekiyor olabilirim, çaktırmayın yani. Bu arka kameradan göründüğünü düşünüyorum. Şunu kapatacağım, bu benim gözümü alıyor. Ama bundan da bahsetmiş olalım. Detayına gireriz buraya. Dijital dikiz aynası. Evet, normalde böyle kullanırsınız bunu. Şöyle kameraya da el sallayayım buradan.
Bu şimdi çok tabii yeni yeni otomobillerde böyle özellikler olunca arkadaşlar herkes buna bir dijital dikiz aynası, işte kamera var falan filan. Bunun tabii asıl yapılış amacı siz bagajı çok yüklediğinizde, üst üste bavullarınızı koyup çok büyük bir seyahate gittiğinizde dikiz aynasından arkayı göremeyeceğiniz için yapılan bir teknoloji ve bir sistem. Ama millet zannediyor ki havalı olsun diye oraya kamera takıldı gibi düşünen bir ekip var. Hayır, bu tamamen yüklemeyle ilgili bir şey. Dipnot olarak onu söyle.
Ama havalı da duruyor abi.
Abi havalı duruyor ama bence çok sürekli kullanımda çok göz yoran bir şey.
<laughs> Şey işte evet.
Çünkü sen şimdi burada bir görüş var, gidiyorsun aynı zaman, çünkü aynada ters akıyor ya bir şey, yani orada bir görüntü senin, yani gözün orayı seçiyor, tamam mı?
Odağın değişiyor.
Sürekli bir hareket seçiyor. O da aslında sürüş için iyi bir şey değil. Ona ihtiyacın olduğu zaman kullanman lazım. Al bu bilgiyi, ne yaparsan yap Alican. Plakamız ön camımızda, sıkıntı yok. Her şey görünüyor. Abi bu arabanın bir de akıllı dört çekerini ben seviyorum. O çok güzel dağıtıyor o sistemi. Ee, virajlarını falan hatırlıyorum yani arabanın ki bu çok da bağımsız süspansiyon var zaten arkadaşlar, biliyorsunuz aşırı konforlu bir araba. Zaten on dokuz jantlarla da yani et kalınlığı olduğu için lastikte hepten böyle bir pöfür pöfür bir hava oluyor. Yani şey e, bu arabanın hissiyatını ben gerçekten çok severim. Sen bize bunun müşteri tarafını anlat. Mesela şimdi Sorento ile E V dokuz evet Kia'nın en böyle üst segment iki otomobili. Ama tabii ki bugün e, yirmi dokuz Nisan diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz mi bugün?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz Nisan'da bu videoyu çekiyoruz. Sen bugünkü fiyatları söyle bize abi. Arasındaki farkı da söyle.
Şöyle e, bu Sorento yedi koltuklu dört milyon yüz elli liste fiyatı.
Hı hı.
Bu arabayı farklı kılan şu, e, az bir tedarik süreci var, az getiriliyor. Onun için daha, onun için daha değerli oluyor.
Ha, adet yok.
Yani bir millet az bulunan olan bir şey için daha değerli oluyor.
E tabi.
Onun müşterisi de zaten gerçekten hani iki bin beş yılında bu bir Sorento ilk defa geldiğinde Türkiye'ye ilk başta böyle hani o şaşalı dönemlerinde bir anda çok sattığında o günden bugüne geldiğinizde şimdi baktığımızda şimdi tamamen o müşteriler hala sanki iki bin beşten kalmış gibi hala şimdi onu tercih ediyor ve talepleri ona göre oluyor yani.
Evet. Öyle mi? Ha.
Dönemsel olarak çok ciddi bir talep artıyor.
Bir şey diyeceğim. Halbuki ben zaten arabanın adı sadece Sorento.
Evet.
Eski Sorento kötü bir arabadır mesela.
Ala, evet.
O iki bin sekizler falan.
Ama işte o sağlamlık algısı hala o zamandan kalma.
Devam. Ha tamam.
Yani Sorento varsa on sene gitse de bir şey olmaz diyorlar yani.
Evet. Ama biz düşünsene, biz kaç ay önce ilk konuştuk Lütfü abinin arabasını, beyaz yedi koltuğu, biz kaç ay sonra alabildik?
Tabii en, en az üç ay <laughs> sürüyor.
Değil mi?
Evet.
Biz bayağı konuştuk üstüne sürekli sürekli, bir de onların beyaz böyle de bir takıntı da vardı.
Evet. Evet.
Hani beyaz istiyorlardı.
Özel istiyorum.
Evet, o bekledik okey ama şey e, bir sevdalı bir kitlesi var abi arabanın.
Hani i dokuzla Sorento derseniz de fiyat olarak aralarında bayağı var.
Makas var abi çok bir, bir küsür değil mi?
bir milyon. bir milyonla yedi, yani Prestige paketle bir milyon, e, G T paketle de bir buçuk milyona yakın bir fark var.
Hı. Tabii çok ciddi rakam. Zaten yani tamamen müşteri farkı da var. Bir de ne yaparsan yap elektrik diye biz hani bağırıyoruz, çağırıyoruz, anlatıyoruz ama acayip bir hala mesela elektrik diye çok uzak bir ekip var.
Var. <laughs> Çok yaşıyoruz.
Hani böyle elektrik E'sini deyince o seni çarpıyor elektriğiyle. Yani hiç konuşmak istemeyen bir kitle var.
Onu yaşıyoruz. Evet, çok ciddi.
Zamanla aşacağız bence bu arada.
İnşallah. Ama çünkü aşmak da zorundayız bu arada. <laughs>
Abi zorundayız, onu diyorum ben videolarda da diyorum ya. Bir no, arkadaşlar bir noktaya gelecek iş. Mesela on yıl sonra atıyorum zaten sana seçenek sunulmayacak.
Her model bir şekilde girecek.
Abi kalmayacak.
Evet.
Bir gün sana diyecek ki adam ben üretmiyorum bitti diyecek.
Kia'nın öngörüsü iki bin yirmi yedi yılı mesela.
Mesela ne kaldı iki bin yirmi yedi abi? iki yıl.
İkisi Yani tek bir model kalacak sadece konvansiyonel.
Ne olacak mesela? Evet abi. Zaten seçeneğin kalmayacak. Bir noktada hepimiz alacağız yani.
Evet.
Bunu şeyde de söylüyorum yani al işte bunu kullanıyorsun mesela. Tuşsuz telefon. Bu iPhone'lara ilk geçişi hatırla abi.
Aynen.
Tuşsuz, tuşu yok.
Sancı, sancılıydı. Evet.
Travmayı hatırlıyor musun?
Evet.
Telefonun tuşu yok. Cama mı dokunacağız? Ne alakası var? Nasıl basacağız?
Şimdi dokunmayan yok ama.
E, tuşluyu kullansana şimdi göreyim.
<laughs> Kullanamıyorsun.
E, evine sokmazsın abi. Olmaz yani. O yüzden bu, bu da geçiyor. Ama bu, burada bir tabii makas çok var E V dokuzla ama ikisi de bence Kia'nın en önemli iki ürünü. Ben zaten E V dokuz hastasıyım. Videoyu hatırlıyorsunuz. Gene Alican'la çekmiştik. Yani harbiden hastasıyım. Yani bugün hatta Alican'a şey dedim. Dedim ki siyah arabadan nefret ediyorum. Ki benim Sorento'm da siyahtı ama o gün de Sorento'da yine tedarik durumu vardı.
Aynen. Evet.
Gene az bulunuyordu.
Evet.
Biz gene o gün...
Yani Kia onu özel yani premium arabaya kontenjanına sokuyor artık Sorento'yu.
Evet. Aynen. Ee,
Yani binicisi de özel olsun, alıcısı da özel olsun istiyor.
Evet.
Yani çok böyle
Yani siyah arabadan nefret ederim ama E V dokuzun siyahına hastayım <laughs> dedim yani. Çünkü böyle her yerini simsiyah yapıp dolaşmak he, ilginç bir durum.
güzel olur.
Peki son durumda şeyimiz ne durumda Alican abi? Ben sana her videoda soruyorum, gene soracağım. Nedir piyasanın durumu, anlat bakalım. Herkesin merak ettiği soru.
Piyasa tabii ki de çok çalkantılı şu dönemde.
Hı hı.
Çünkü sürekli kur değişimi bizi yoruyor. Yani mev- mevcut bir kurda kalsa bu iş, örnek veriyorum elli ise elli, kırk ise kırk, otuz ise otuz, altmış ise altmış.
Hı.
Ne oldu?
Ama orada uzun süre kalsa.
Kalması gerekiyor. Çünkü bütün planlamamız her hafta değişiyor. Yani ay planlamamız artık biz haftalık planlama yapıyoruz artık.
Hı.
Eskiden altı aylık bir yıllık planlama yapardı şirketler. Biz haftalık planlamaya döndük.
Hı hı.
Çünkü olmuyor. Yani her gün bir şey değişiyor. Ya euro değişiyor, ya Ö T V ile ilgili bir dedikodu çıkıyor, piyasa değişiyor, ikinci el değişiyor.
Tabii.
Her gün bir başka bir şeyle uyanıyoruz. Bu siyasi değil sadece konu. Hani her şeyle kurlar değişiyor, araba modelleri değişiyor, gelmesi duruyor, gümrükleme problemi çıkıyor.
Hı hı.
Bir şey de hep bir var.
Ben videoya göstereyim plakayı herhangi bir şekilde. Şunu arkaya atacağım çünkü gözümü almaya başladı. Ama kayıtlara geçsin, plakamız bu yani. Sorun yok. Yolda bir şey yapmayacağız yani. Herkes rahat olabilir. Ee, abi şöyle havada bulup tavada yiyor gibi bir şeye de oldu. Biz bu lafı çok kullanırız.
Yani günlük yaşıyoruz yani öyle söyleyeyim.
Evet biraz
Günlük bir ticaret dönüyor. Bugün aldın aldın, yarın belki bundan ya pahalı alırsın ya aynı parayı alırsın ama kesinlikle pahalı oluyor. Yani şöyle Ocak'tan şimdiye yüzde yirmi beşe yakın bir yüzde otuza yakın zam oldu.
çok garip ya. <laughs> Çok büyük rakam abi.
Ha, bunu ham fiyattan söylüyorum bu arada, hani millet <laughs> demesin Ümit abi sen çekmesi altta.
Ha tamam. Aha, yok yok.
Ham fiyattan söylüyorum. Yani bizim alış fiyatından söylüyorum bu zammı.
Hı hı.
Yani bu da yorucu oluyor. Hem alıcı için yorucu, hem bizim için yorucu, hem de finans için çok yorucu oluyor.
Tabii. Abi gümrükten girdiğinde bir gün bile faturasının kesilmesi fark etse arabanın oynatıyor her şeyi değil mi?
Tabii oynatıyor abi. Şöyle düşün işte. Bu yeni malum euro zammını düşün abi.
Hı hı.
Sabah uyandık. Euro kırk üç. Arabayı almamışsam zamlı.
Ne olacak?
<laughs>
<laughs> Abi çok fena ya. Umudumuz var ama inşallah.
Dalgalı abi.
Dalgalı evet.
<laughs> Her şeyde istiyor.
Her pazartesi başka bir gündemle kalkıyoruz. O da çok etkiliyor piyasayı.
Keşke pazartesi olsa.
Bir de abi çok önemli bir de ya. Şimdi araba bizim için hep önemli ya.
Abi herkesin ihtiyacı.
Ha, evet yani araba önemli bir şey yani.
Herkesin bir ihtiyacı. Evet, fiyatlar çok yüksek. Her marka için zaten yüksek.
Hı hı.
Evet ama ihtiyaç. İkinci elde ihtiyaç.
Evet.
Ama böylelikle ikinci elde yükseliyor. Çünkü araba bulunurluğu var.
Tabii. Ya birbirine bağlı bir grafik o. Şöyle gidiyor hepsi.
Yani çünkü araba bulunurluğu var. Buna rağmen yüksek.
Senin ikinci el aşırı çok gündemin değil. Ama tabii ki sen müşteriden takasa araç aldığın için e, istesen de istemesen de bir ikinci el şeyini de takip ediyorsun.
Evet. Tabii alıyoruz. Gündemi takip etmiş olsa gündeminde oluyoruz. Yani büyük bir departmanla yönetmiyoruz bu işi. Biraz daha al verle yönetiyoruz yani.
Hmm.
Takasla al, sat, al, sat. Hani böyle gidip ihaleye gireyim, yok böyle bir toplu bir iş alayım, öyle bir şey yok.
Ha yok yok, evet.
Ama al ver yani, müşteri bazlıyız. Müşteri de araba geliyor, alıyoruz, satıyoruz.
Mecbur kalın kaldığın için aslında yapıyorsun.
Tabii.
Sistem gereği yapıyorsun.
Ya ticaret artık ona döndü. Çünkü millet alım gücü, kredi imkanları bulunmadığı için, alım gücü olmadığı için yani azaldığı için mecbur takasla o süspansiyon ediyoruz işi.
Hmm. Hmm. En az modeli Kia'nın sana Sorento mu gelen şey olarak modeller için?
Evet. Evet.
Hakikaten mi ya?
Onda Kia'nın kendi tercihi bence öyle. Yani o istese getirebilir.
Hmm.
Ama bence o modelde rekabetten dolayı bence hani daha satışa bir uygun rakamlar olarak rekabet edeceği arabalara daha ağırlık veriyor. Yani şu an elektrikliye daha çok ağırlık veriyor Kia.
Ha anladım.
Çünkü bir vizyon kattı. on beş bin araba satacağım dedi bu yıl sonuna kadar herhangi bir yine değişiklik olmazsa.
Hı hı.
O hedefe koşarken konvansiyonu biraz daha bu sene ikinci plana attı. Yani biraz daha elektrikli de ben isim yapacağım dedi. Konvansiyonda zaten benim konvansiyonda Sportage'um, Stoni'm, Picanto'm, X yedi'm zaten var.
Hı hı.
Sorento'da premium olsun, özel olsun, herkes ulaşamasın diye bir yol haritası çizdi bu sene için.
Hı. Mantıklı. Bence amacına da ulaşıyor bu arada.
i dokuzda da mesela alı, alıcı da direkt seçerek ve renk seçiyor. Bak mesela senin müşteri gibi Ümit abi.
Evet.
Renk seçiyor. Ben beyaz istiyorum. İki ay bekliyor.
Ve bitti. Hiç konuşmuyoruz bir daha.
Evet. Yani mesela siyah sundum, yeşil sundum, bu arabayı sundum.
<laughs> Değil mi? Aynen.
İstemedi, beyaz istedi.
Evet. Hakikaten öyle ya. Şu an var ya dıştaki kameradan ne biçim görünüyor araba arkadaşlar.
Onun için işte müşteri.
Biliyor. Sesini açık unutmuşum telefon çünkü.
Oo. Kim? Milletvekili. Alo.
Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Özür dilerim arkadaşlar.
Onun için Sorento gerçekten özel bir araba. Yani kullanışı da özel, her şeyle özel bir araba. Onun için değerli oluyor. Müşteri de tarafından da değerli oluyor. Bununla birlikte olduğunda.
Boyutlarına ve yapısına göre az yakan bir araba bu.
Evet.
Ben çünkü böyle hani e, o zaman Ankara'da oturuyordum. İstanbul Ankara'da çok yapıyordum ve bastığım basıyordum da yani. Yani çok abi acayip turbolu olması var ya bak.
İşte uzun yolda o hibritin o kullanış, evet.
Av.
O kullanış orada geliyor.
Yani o kullanmaya ve yani ben kaç seviyesindeydim biliyor musun? Hep böyle on falandım.
Bu araba biraz daha az yakıyor mesela.
Ama şey gibi gelmesin arkadaşlar, on litre garip bir rakam gibi görünüyor da o kullanım, o ağırlık vesaire on çok iyi bir rakam bu arada.
Yani şu an dokuz dokuz buçuk ortalama.
Tamam abi. Çok net.
Ve şehir içi yani. Yani şehirler arasında bahsetmiyorum. Şehir içi dokuz dokuz buçuk. Ben fiziki olarak sürekli kullandığım için arabayı <laughs> biliyorum.
Tamam işte bu. Hı hı. Patron arabası arkadaşlar. Yeşil bir de benden. Yeşili açmış hemen.
Ümit abi de örnek aldı.
Ya estağfurullah. <laughs> Arkadaşlar Alican hemen showroom'un önüne yüz seksen kilowattlık şarj istasyonu da koydu. Elektrikliye yatırım da yapıyor. Elektrikli vizyonuna devam ediyor.
Evet. Kia Vision'la uyuyoruz.
Aynen. Ama E V üç işte mesela işte Aslan biliyorsunuz aldı Alican'dan. Yani E V üç şu an bayağı ortalığı yıktı.
Evet. Şu an amiral gemimiz o. üç.
Gerçekten öyle.
Kia da işte elektrikli yani. Mesela bu sene i dört gelecek, i beş gelecek. Hani İvler artıyor.
Aşırı beğenmedim E V dördün tasarımını. üçten ve dokuzdan sonra bana şey tuhaf.
O hatları başka.
Evet, hatları başka.
Hatları başka.
Arkası özellikle çok garip.
Orada da farklı bir şeye oynuyor. Yani biraz da rakiplere rakip olsun diye, rakiplere rakip olsun diye üretilen bir araba yani.
E tabi müşteri.
Ve o araba için ben ümitliyim çünkü tam genç arabası yani hatchback, beygir biraz yüksek olacak, böyle biraz daha G T modeli gelecek sadece, sadece tek paket gelecek.
Hmm.
Yani araba farklı bir yere hitap edecek yani farklı müşteriye.
Hmm. Abi bir de gençler hepimizden daha motive elektrikliye bu arada zaten.
Hem de işte gençlere hitap edecek bir araba yok şu anda. Rakiplerin hiçbirinde daha tam böyle o, o, o menzile uygun ve dört yüz dört yüz elli net gidecek bir menzile uygun bir araba yok şu anda.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Rakiplerin hepsi iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli bandına gidebildiği için resmi asfalta basanı söylüyorum.
Hı hı.
Fabrika verileri daha yüksek oluyor tabii ki de. Ama bu arabanın E V altı ile aynı bataryaya sahip olduğu için dört yüz dört yüz elli şehir içi ideal bir araba olacak ve hatchback ve hafif ve hatchback bir araba.
Hmm, yapacak zaten. Bir de hafif o. Bir de hafif.
Yani hatchback bir elektrikli ilk defa denenecek yani Türkiye'de. Hani daha rakipler ileride daha çok getirirler belki ama şu an E V dört Ağustos'u bulur.
Ne zaman geliyor E V dört?
Ağustos, Temmuz sonu, Ağustos başı gibi.
Ha iyi, bir şey kalmamış.
Evet.
Yakın zaman.
Yeni kasa Sportage'la beraber gelecek.
Peki sen bize şeyi de anlat abi. Biz bunu aramızda hep konuşuyoruz ama Isuzu tarafını da anlat bize. Senin burada nasıl durumlar?
Isuzu.
Isuzu videosu niye çekmiyoruz ya?
Otobüs çekelim abi.
Otobüs videosu çekelim ya.
<laughs> Olur.
Hakikaten ha. O, onda yani şeyi ben çok ağır vasıtayı aşırı çok bilmem de şey. Mesela onda da bir test aracı açıyor musun showroom'a mesela?
Yok.
Orada yok.
Sadece çift kabinde var. Pick-up'ta var.
Ha, pick-up'ta var.
Pick-up'ta test arabası. Diğerleri zaten bilindik arabalar oluyor yani. Daha çok çünkü o biraz daha stabil bir marka yani. Hani çok değişime açık bir otobüse değişimler var ama pick-up kamyon.
Hmm.
Pick-up'ta işte her üç senede bir.
Alican sıfır da kullandırıyor bana, bir şey olmuyor. Sağ olsun. Beni kırmıyor.
üç senede bir pick-up değişiyor ama kamyon tam stabil. O çünkü <laughs> bir yirmi dokuz artı bir.
Şöyle Mersin yollarında. Ha, yirmi dokuz artı bir değil mi o?
Evet.
O midibüs dediğimiz şey mi oluyor? Değil mi?
Minibüs, evet. Onun bir büyüğü de var.
Tamam.
O da otuz yedi koltuklu, otuz beş artı bir artı bir. O da Grand Toro diye geçiyor. O da otomatik abi. Tam senlik araba.
Otomatik mi?
Evet, tam senlik araba abi.
Vallahi mı? Aa, çok iyi. Tamam. Bize bir tane çekelim ondan hemen. Evet, bir kullanayım. Ben hiç kullanmadım öyle yirmi dokuz artı. Yani otobüs kullandım, tır, kamyon hepsini kullandım ama mesela o arada bir şey kullanmadım.
Bu araba, bu arabanın zevki ayrı oluyor.
Vallahi. Ulan.
Alışkanlık yapar. <laughs> Abi, yaparız abi.
Tamam, bir Mersin sahil turu yapmaz mıyız? Tamam abi. Ben gene acıktım Alican, ne yiyeceğiz?
Tantuni mi yiyeceğiz ya abi?
<laughs> Gene bir tantuni.
<laughs> Mersin yemek tantuni.
Tantuninin bütün çeşitlerini yedik ya. Alican bana iyi bakıyor arkadaşlar Mersin'de.
Yoğurtlu tavuklu. Yoğurtlu tavuklu yedireceğim abi.
Ha, yoğurtlu tavuklu bugün evet. Yoğurtlu tavuklu siparişi aldık.
Sence Ümit abi, hadi bu, bu, bu sefer soru bende.
Ha. Sor. Alican soru soruyor. Sor abi.
<laughs> Eski kasa kullandın, yeni kasa da şimdi kullanıyorsun.
Evet.
Bak artıla eksi yönlerini bana söylersin.
Abi ilk oturduğumda hemen şunu söyleyeyim. Ee, arayüz değişmiş şeyin. Hani ekrandaki o çözünürlük algısı, fontlar biraz böyle cicileşmiş. Onu hemen gördüm. Daha böyle bir soft, bak şeyleri falan değişik. Ne derler? Onun adını bilmiyorum, teknolojideki adını da. Daha cici bir ekran olmuş. Fontları, arayüzü daha güzel olmuş. Ee, bu ilk bakışta aynı geliyor ama torpidodaki o farklılığı sevdim. Be- mesela benimkinden daha güzel şu an yeni torpido. Ee, ama tabii ki abi araba kafadan çok acayip duruyor.
Yani stoplar da çok güzel. Stopları da değişti bu arabanın.
Izgarası.
Ama abi far yani ve ben hatırlarsın şimdi ilk çıktı, şimdi konuşuyoruz Ali Can'la. Daha işte gel, diyor ki abi gelecek diyor, şu işte Sorento değişiyor diyor filan. Abi resimlerini atıyoruz birbirimize. Ya diyorum Ali Can bir garip duruyor bu araba. Yani ilk başta fotoğrafından ben şey yapamadım, kabullenemedim arabayı. Lan diyorum Allah Allah. Bir de ben çok şeyi sevmem böyle. Köşelere giden far tasarımını aşırı sevmem. Ben böyle çok klasik gelenekselci bir yapım vardır. Araba araba gibi görünecek. Benim için öyle. Abi arabayı bir gördüm. Bütün söylediklerimi geri aldım lan diyorum. Ne kadar acayip duruyor bir yanına gelince. Acayip sevdim o kafadaki tasarımı. Ya ben de olsaydı araba, şu an o araba dursaydı muhtemelen ya zaten bununla değiştirirdik ya da hiçbir şey yapamıyorsam facelift yaparım. Ali Can'a ızdırap olurdum arkadaşlar. Çökerdim servise. Abi sök bakalım burası. Bakalım çamurlu söküp kendi ya sıfırcı adama facelift yaptırdım zorla burada, yemin ederim olay çıkarırdım herhalde. Ya bir şekilde ben buna dönerdim. Hiçbir şey yapmasam stopları takardım. Çok güzel görünüyor çünkü. Ha, bu arada bence bu koltuk, bu çizgili yapısı bence Kapitone'den daha güzel.
Bence daha güzel.
Daha güzel. Ya o da güzeldi evet ama bu da bu daha güzel.
Bu daha kullanışlı.
Evet.
Daha rahat ediyor.
Yok yok tamamız ya. Sorento'ya okeyiz yani. Noter açık mı Alican?
<laughs>
Bu plakalı zaten ikinci el sayılır. Daha düşük. Ha? Teşhir ürünü daha ucuza.
Olabilir abi.
Kamerayı kapattıktan sonra ha Alican?
Değerlendirelim. <laughs> Olabilir, değerlendirelim.
Saat altı nöbetçi noter varsa şuradan ha?
Hallederiz abi.
<laughs> Şey yapayım şuradan sapayım arkadaşlar ben. Vallahi teşekkür ederim Alican abi yine bana bir Sorento kullanma imkanı verdiğin için.
Her zaman.
Bizi her zamanki gibi öz topraklarda ağırladığın için.
Biz teşekkür ederiz.
Alıştı arkadaşlarımız. Benim kanal da sana alıştı artık. Kia Isuzu dedin mi arkadaşlar Mersin'deyiz. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir tek işte Aslan'ın arabasına binerim. Arada onu çekersek bir şey yaparsak belki onu yaparım. Onun dışında Kia dedin mi Mersin. Göbeğimizden bağlıyız. Buraya çöküyoruz. E tantunisi var, yemesi içmesi var. Şimdi benim biliyorsunuz sinyalci bir tarafım olduğu için gerekenleri yapıyorum. Ali Can'a da teşekkür ediyorum huzurunuzda tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle sola sinyal verip bir yakayım. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Mutlaka.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ali Can'la bir dahaki videomuz yirmi dokuz artı bir miydi?
Görüşürüz. Evet.
yirmi yirmi dokuz artı bir Isuzu neydi?
yirmi dokuz artı bir. Nova, Nova Lux.
Novalux çekiyoruz. Bir dahaki videoda Novalux'te görüşmek üzere. Haberleşiriz. Sağ ol. Sağ ol.